Arkadaşlar hepinize merhaba. Bize en çok kendi skirtümüzü nasıl hazırladığımızla ilgili sorular geliyor. Ben de bugün ben nasıl hazırlıyorum onunla ilgili bir video çekmek istedim. Bunun için gerekli olan, yani benim hazırlama yöntemimde gerekli olan birkaç şey var. Ekipman var. Zaten olmazsa olmazımız skirt için gerekli bacaklarımız, kuyruk. Bu farklı düz olabilir. Bu tarz kıvırcık, yani curly denilen kuyruktan olabilir. Asist iğnemiz. Bunun hazır şekilde satılanları, ikilileri, üçlüleri de var. Hazır satılıyor. Veya siz kendiniz iğnenizi ve asist ipinizi alıp kendiniz de bağlayabilirsiniz. Bununla ilgili gerekirse ekstra video çekeriz. Asist iğneyi nasıl hazırladığımızla ilgili. Onun dışında solid ringimiz var. Bir tane. Cımbızımız var. Bazen tutmak gerekebiliyor, özellikle solid ring ile ilgili. Bir tane silikon ortası delik bir şeyimiz var. Parçamız var. Bir tane metal asist ipin ortadan geçeceği, yani asist ip değil, asist takımının, iğnelerin ortadan geçireceğimiz bir aparatımız var. Bu plastikten olanı da var, metalden olanı da var. Ben bu şeyde metalden olanı kullanacağım. Çok fark etmiyor. İkisi de aynı. Hatta plastik daha avantajlı olabiliyor. Çünkü paslanmıyor. Ondan dolayı kullanılabilir, tercih edilebilir. Bir de şu silikonumuzu açmamız için gerekli bir şey var, aparat var. Şu şekilde ortadan bir şey geliyor, bir parça geliyor ve bacakları kenara doğru ayırıyor. Şöyle hemen gösterecek olursam şu şekilde. Önemli olan bizim bu lastiği açabilmemiz. Yani siz bunu farklı bir yöntemle de yapıyorsanız gerek yok. Bu tarz bir parça şeyde, malzeme de edinebilirsiniz. Bunun biraz daha kalitelisi bu şekilde. Yani önemli olan, şimdi birazdan göreceğiz, şeylerimizi, silikon bacaklarımızın bunun içerisinden geçmesi. Bir de bir parça küçük bir şeyimiz var. Misinamız var. Yine bu asist ipi şu parçanın içerisinden geçirmek için kullanacağız. Hızlıca malzemelerimiz böyle. Ben nasıl yapıyorum? Şayet tek renk hazırlayacaksam doğal olarak bir tane şey yeterli. Ama birkaç renk de hazırlayabilirim. Yani İşte turuncu, sarı birlikte de hazırlayabilirim. O da mümkün. İkili, üçlü de hazırlanabilir. Ben tek hazırladığım zaman 18 tane bacak sayıyorum. Bu 16, 18, 20 olabiliyor. Benim niye 18 ben hazırlıyorum? Şöyle hem artık şey yaptım, alıştım ve 3'e bölmesi veya 2'ye bölünebilen bir sayı. Mesela 2 skirt, yani 2 şeyden, 2 renkten hazırlayacaksam 9 bacak bir renkten, 9 bacak bir renkten şekilde ayırabiliyorum. Veya 3 renk hazırlayacaksam 6 bacak bir tanesinden, 6 bacak diğerinden, 6 bacak da 3. renkten şeklinde buradan ayırabiliyorum. Genelde 3 renkten daha fazlasını da kullanmıyorum. O yüzden 18 bacak benim için ideal bir sayı. Nasıl yapıyorum? Buradan 18 tane için tek renk hazırlamak üzerine çekeyim bu videoyu. 18 tane bacak sayıyorum. Tamam, ben videonun çok uzun olmaması için buraya işaretledim. 18 taneyi saydığım zaman aşağı yukarı buraya, yani aşağı yukarı değil buraya geliyor. Buradan kopartıyorum. Sonra alt tarafı da kopartıyorum. Bununla artık büyük parçayla işim bitti. Burada benim 18 tane bacağım var. Şimdi gelelim bu bacağı bu silikonun içerisinden, yani şeyin içinden, lastiğin içinden geçirmeye. Buradan bacağı katlıyorum. Lastiğin içinden geçirip diğer tarafından tutuyorum. Burayı başlangıçta biraz şey yaparsak daha kolay oluyor. İşte büzdürürsek geçirdim. Şu şekilde oluyor. Yani tamamen şimdi bunu ortadan yaparsak eğer skirt, yani şeyler, bacaklar sarkacağından dolayı şey olmuyor. Yani tam ortadan yapmamamız gerekiyor. Üsttekiler sarktığı zaman alttakilerle aynı hizaya olması için biraz uzun olması gerekiyor bir tarafın. Şu şekilde aşağı yukarı, yani baktığım zaman şöyle bir uzunluk yeterli oluyor. Bunu ayarlayabiliriz sonrasından da. Şimdi ben bunu kapattım. Bu ayarlanabilir bir şey. Çıkarttık malzememizi. Ne var elimizde? Şimdi silikon şeyin içerisinden, silikon parçanın içerisinden geçmiş olan bacaklarımız var. Sonrasında şu kenarlarını, uçlarını kesiyorum. Şu şekilde ve hepsini tek tek açıyorum. Bacaklar serbest hale gelsinler.
Bu şekilde bütün hepsini açtık. Bu taraf tamam. Diğer tarafa geçtim. Diğer tarafta da aynı işlemi gerçekleştirdim. Bu şekilde. Eğer açılmazsa bunlar sonrasında şey sıkıntısı yaratıyor. Aşağıya doğru şimdi ters çevirip sallandıracağımız zaman tam düzgün göremeyebiliyoruz. Bunları attık. Şimdi arkadaşlar şöyle bu taraf uzun, bu taraf kısa şekilde. Diyelim ki silikondan şöyle sarktığı zaman bizim için nasıl uygun mu diye bir bakmamız gerekiyor. Yani skirt haline geldiği anda, şimdi biz ortasından şey geçireceğiz. Metal aparatı geçireceğiz. Geldiği zaman uygun mu? Biraz kısa kaldı. Üsttekiler biraz kısa kaldı. O zaman üsttekileri biraz daha şey yapmamız gerekiyor. Uzatmamız için lastiği biraz aşağıya çekiyorum. Tekrar bakıyorum. Şöyle bakabilirim. Şöyle şuradan bir tanesi tutup aşağıya doğru çektiğim zaman bu sefer uzun kaldığını görüyorum. Çok hafif yukarıya çekiyorum. Tekrar baktığım zaman şurada açılmamış şeyler var, bacaklar var. Bunları açtım. Şöyle aşağıya doğru indirdiğim zaman aşağı yukarı uygun olduğunu görüyorum. Yani etek boyu fena değil. Yukarıdan aşağı sarktığı durumda alttakilerle eşit mesafede. Şimdi şu şekilde duracak skirtüm. Şu metal şeyi, parçayı, metal aparatı bunun içinden geçireceğim. Şu şekilde duracağı için bunun üst tarafı, oval kısmı üst tarafa gelecek. Burası alt tarafa gelecek şekilde bunun içinden takacağım. Nasıl takacağım? Şunu çeviriyorum. Bunu açtırıyorum iyice kenarlara. Tamam arkadaşlar. Şunu böyle olabildiğince bacakları eşit bir şekilde, yani daha doğrusu geldikleri taraftan, yani tek bir tarafta yığılma olmayacak şekilde açtırıyoruz. Sonrasında zaten bunu geçirdikten sonra da o işlemleri yapabileceğiz. Sonra bu parçayı bunun içerisinden geçireceğim. Bu aşamada biraz şey olabiliyor, zor olabiliyor. Birkaç denemede olabilir. Çünkü küçük olan parça elimizden de kaçabiliyor. Şu şekilde bastırarak ittiriyorum arkasından. Ve lastik gördüğünüz gibi onun ortası zaten çentik var, bir boşluk var. Ondan dolayı lastik o boşluğa oturuyor. Şu an yaptığımız zaman Baktığımızda bazı kenarlarda şuralarda boşluklar var. Onları ne yapıyorum? Elimle şöyle o boşlukları silikon bacakları birbirlerine doğru çekerek oradaki şeyi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi homojen bir şekilde dağılmış şeyimiz var. Şimdi bakalım nasıl oldu bu etek kısmımız. Şu şekilde etek kısmımız hazır. Ne yapabilirsiniz? Şuradaki eğer takılıyorsanız, ki ben takılmıyorum onlara, isterseniz makasla şuradan kesebilirsiniz bunu. Yani hepsi aynı boy olsun, bütün bacaklar aynı boy olsun derseniz. Ama ben o kısma hiç takılmıyorum. Şimdiye kadar hiç problemi de görmedim. Bu şekilde bunu hazırladık. Sonrasında ne yapıyoruz? Şimdi yeşil renk kuyruk takalım dedim. Biraz farklı olsun diye. Kuyruğumuzu ve asist iğnemizi takacağız. Artık çok az parçamız kaldı. Asist iğnemizi, ya kuyruğumuzu ben şöyle takıyorum. Bunu kuyruğu buraya da takabilirsiniz. Lastiği açtığınız zaman lastiğin kenarından bu kuyruğu geçirip kuyruk yandan da sarkabilir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben kuyruğu ileride balık oldu da işte balık koparttı. Kuyruğu değiştirmek istedim veya kuyruğun rengini değiştirmek istedim. Öyle bir durum için kuyruğu değiştirebilir yapmaya çalışıyorum. Daha kolay olsun diye. Şimdi asist ipin içinden misinamı geçiriyorum. Yardımcı bir misina, küçük bir parça. Sonra şu asist ipin bu orta boşluğundan şu şekilde kuyruğumu geçiriyorum. Baştan kuyruğu geçirmek daha rahat olacaktı. Ben unuttuğum için şimdi asisti takmışken böyle tek elle işlem yapıyorum şu an. Normal şartlarda ilk olarak kuyruğu geçirip sonra asist ipi geçirebiliriz. Şimdi asist ipimiz ve kuyruğumuz bu şekilde duruyor. Bunu skirt'ün içinden geçireceğiz. Yani eteğin içinden geçireceğiz. Şöyle tuttuk. Çektik. İpimiz geldi. Bir tane de bacak fazladan geldi. Bu aşağıdan bir yerden geldi. Şunu çekelim. Şöyle geriye alırsak. Tamam. Şimdi asist ipimiz yukarıya geldi. Şimdi artık tek bir şey kaldı. Bunu buraya sabitlemek. Nasıl sabitleyeceğiz? Solid ringimiz var. Solid ring ile sabitleyeceğiz. Şuradan solid ringimizi geçiriyoruz içinden.
Sonrasında cımbız yardımıyla küçük karga burnu olabilir vesaire, fark etmez. Önemli olan tutabilmek. Çünkü elimizden kayıyor o parça. Solid ringimizi de geçirdiğimiz anda şöyle skirtümüz hazır. Yani tüm parçalarıyla sahte yemimiz diyelim. Tai Rubber için sahte yemimiz hazır. Gördüğünüz gibi bacaklar, kuyruk, asist ipimiz, iğnelerimiz şu şekilde hazırladık. Bunun işte dediğim gibi kolaylığı şu. Değiştirmek mi istiyorum? Farklı renk mi takmak istiyorum? Hemen şeyden solid ring'den çıkartıyorum bunu. Asist ayırıyorum. Yani bir tek geriye etek kalıyor. Ve benim birçok şey var. Yani hazır bu şekilde iğneler takılmamış halde tutuyorum çantamda. Sonrasında renk değiştirmek istiyorsam değiştiriyorum. Hemen böyle farklı renklerde bir sürü skirtüm var arkadaşlar. Bunları hazırlamışım. Ama iğneleri takılı değil, etekleri, şeyleri, kuyrukları takılı değil. Ama çantamda duruyor. Değiştirmek istediğim zaman hemen bu kuyruğu, asist iğneleri çıkartıyorum. Buradaki başka bir renk, hangi renk takmak istiyorsam o renge hemen takabiliyorum. Yani kuyruğu değiştirebiliyorum. Veya aynı şekilde şeyde renkte kullanacağım. Fakat dedim ki ben kuyruğu değiştirmek istiyorum. Ne yapayım? Yeşili çıkarttım. Yerine ben pembe takacağım dedim. Hemen av esnasında bu sonuçta bir şeyden, noktadan başka bir noktaya hareket ederken teknede bunu yapabilirsiniz. Veya kısa bir mola verdiğiniz zaman yapabilirsiniz. Hemen pembeyi taktım. Buradan geçirdim. Şu şekilde geçirdikten sonra artık pembe kuyruklu, hop elime battı. Pembe kuyruklu bir yemimiz var. Solid ringimizi getirdik. Şeyi de görün diye, yani ne kadar zaman alıyor. O yüzden yaptım. Yani biraz, yani bir iki dakika içerisinde sıfırdan tekrar kuyruğumuzu değiştirdik ve başka bir kuyruk taktık. Dediğim gibi istiyorsam eteği de yani eteği değiştirebilirdim. Kuyruk sabit kalabilirdi. Aynı sürede bunu tamamlardık. Benim hazırlama yöntemim arkadaşlar bu şekilde. Özgür arkadaşımın hazırlama şeyinde, yönteminde lastik, o lastik kullanmıyor. Şu aparata da ihtiyaç duymuyor doğal olarak. O farklı bir şekilde hazırlıyor. O da uygun olduğu bir zamanda şey yapar. Hazırlama yöntemiyle ilgili video çeker.
Bu şekilde kendi şeylerinizi, skirtlerinizi, kendi yemlerinizi hazırlayabilirsiniz farklı renklerde. İlla şu şekilde hazır olmak zorunda değil. Tamam mı? Bacaklar hazır olmak zorunda değil. Hazır takımlarınızın, mesela şu bir hazır takımın şeyi, skirtü. Tamam mı? Hazır takımların bir tane daha mesela hazır takımın burada muhtemelen var. Şu da hazır takımın. Yani hazır satın aldığımız takımlar. İstiyorsanız bunları bozarsınız. Buradan çıkartırsınız. Yani şeyi kullanmak istiyorsun sadece, diyelim ki bacaklarını kullanacaksın. Parçayı buradan çıkartırsın. Kendi şeylerini, yani bacaklarını böylece illa böyle tek bir parça olmak zorunda değil. Kendi bacaklarını dediğim gibi yapabilirsin. Ne yaparsın? Bu bacaklar kaymasın diye, yani çıkarttığın zaman şimdi benim burası ekli olduğundan dolayı, yani lastik olduğu için şey yapmıyor. Yani toplu halde hareket edebiliyorum. Siz ne yaparsınız? Bu bacakları mı değerlendirmek istiyorsunuz? Rengi çok hoşunuza gitti olabilir. Bu bacakları şey yapabilirsin. Bir lastik buraya bağlayabilirsin. Bir iple sıkabilirsin. Yani böylece bacakları bir uçtan sabitleme şansınız olur. O yüzden gene toplu halde hareket edebilirsiniz. Yani kendi şeyini, kuyruğunu değiştirebilirsin. Kendi elinizdeki malzemeleri de değerlendirin, silikonları. Ama ben yine tekrarlayacağım. Biz bu malzemeleri av bayilerinden ne kadar çok talep edersek, yani gidip de ne kadar çok arkadaş derse ki ben kendi skirtümü hazırlayacağım, bana bacak lazım, bana kuyruk lazım ki bu av bayilerinde var markalı ama daha çeşitlerini getirmeleri açısından söylüyorum. Bunları da talep oldukça getireceklerdir. Elimizde çeşit çeşit renkler, farklı şekilde kuyruklar olacaktır ve böylece herkes istediği gibi malzemelerini kendisi hazırlayabilecektir. Anlatacaklarım bu kadar. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu arkadaşlar. Sorular gelirse onun üzerinden tekrar açıklamalar yaparız. Dediğimiz gibi zamanımız oldukça bu tarz şeyleri göstereceğiz. Yani farklı videolarda çekmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.